Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hepinizin yepyeni bir haftaya giriş yapıyoruz. 14 Nisan haftası sevgili arkadaşlar. <clears throat> Bu haftaya geçmeden önce bu benim ameliyattan sonra çekmiş olduğum ilk video. Ara ara böyle uzun nefesler falan alabilirim. Henüz böyle 10 gün oldu. Son iki izlemiş olduğunuz kanaldaki video benim ameliyattan önce stok çekerek, stok yaparak çekmiş olduğum videolardı. Ne ameliyatı oldun derseniz eğer söyleyeyim, onu da anlatayım size 2 dakika. Bu astrolojik video özetine geçmeden önce bir göbek fıtığı, bir sağ sol kasık fıtığı, üçlü. Ondan sonra göbek bölgem ve yan taraflarda liposuction. Hazır bunlar da yapılmışken bir de karın germe. Ondan sonra böyle bir yaklaşık 3,5-4 saat süren bir operasyon geçirdim. Yaklaşık 10 gün önce. Bugün tam Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, 7, 8, 9, tam 10 gün olmuş. İyiyim. Şu an korsem var. Bir ay daha bu korseyi takacağım. Şurada bir korse. Ondan sonra sürecim iyi gidiyor. Çok hızlı iyileşiyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Fiziksel iyileşme konusunda hiçbir sıkıntım yok. Fakat ama yani tabii ki işte eğilemiyorum. İşte 45 derece açıyla uyuyorum. O yüzden çok böyle tatlı bir oh çok güzel uyudum yok yaklaşık 10 gündür. Hani şu korse morse çıkıp tam yatmaya başlayınca daha mutlu olacağım. Eğildiğim vakit eğilemiyorum şu an. İşte çok uzun yürüyüşler yapamıyorum ama yapıyorum. Yani evdeki günlük işlerimi hallediyorum çok şükür. Böyle ufak ufak işte videolar çekmeye başladım. Çekebiliyorum en azından. Fiziksel anlamda hiçbir sıkıntım yok ama galiba böyle psikolojik anlamda biraz sanırım bu süreç zorlamış olabilir. Zorluyor olabilir. Çünkü şu an bu bölge, göbek bölgesini sanki böyle bana ait değilmiş gibi geliyor. Neyse, bu zamanla böyle alışacağım, oturacağım falan filan herhalde. Bu da normaldir. Bu da bu sürecin bir parçasıdır diye tahmin ediyorum. Neyse, kafanızı çok şişirmeyeyim. Bendeki durumlar böyle kısacası hep anlattığım için kendimi de kendimle ilgili böyle ufak bir bilgi vereyim dedim. Peki bu hafta neler var? İşte bu hafta bir kere sevgili arkadaşlar Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor ama ondan önce şu güzel haberle başlayayım. Pazartesi itibariyle de haftanın ilk günü Venüs Retrosu sona eriyor sevgili arkadaşlar. Ha diyeceksin ki sen niye Venüs Retrosu'nda oldun? Hem Venüs, evet sadece Venüs Retrosu'nda oldum ameliyatı. Çünkü şey dürttü, rahat dürttü. Venüs Retrosu etkilemedi mi? Etkiledi. Ben etkilemez dedim. Ay dedim haritama şurama üçgen yapıyor, burama bilmem ne yapıyor. Aman bir şey olmaz dedim. 5. ev iyi evimde falan filan dedim. Korkunç dolandırıldım bu arada. Bunu anlatmayacağım. Bununla ilgili bir Başka işlemler yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra ameliyatım, doktorum, her şeyden aşırı aşırı memnunum. Fakat hastane konusunda korkunç bir dolandırılma yaşadım. İnanılmaz bir dolandırılma. İşte bu da Venüs Retrosu'nda operasyona girmenin ondan sonra handikaplarından biri oldu, öyle söyleyeyim size. Öyle böyle bir dolandırılma hikayesi değil. Tam bir Venüs balık retrosu yaşadım. Neyse, bu da bana nazar olsun diyeyim. Şimdi dediğim gibi pazar günü Venüs retrosu bitiyor. Nihayet 40 gün yaklaşık sürdü. Artık ilişkiler, estetik, para, bu alanlarda artık beklentileriniz daha hızlı karşılanabilecektir. İşte ilişkiler konusunda önünüzü daha net görmeye başlayacaksınız. O karmaşıklık, kafa karışıklığı, karar verememe durumları artık finito, bitti. Rahatlayabilirsiniz. Parasal konularda, yatırımlar konusunda da en azından aklınız, kafanız hani birazcık daha rahat bir yerden çalışmaya başlayacak sevgili arkadaşlar. Venüs'ün retrosu da bitiyor. Daha pazartesi günü ayın 14'ü itibariyle böyle güzel haberlerle başlıyoruz. Sonra bu hafta, hafta ortası Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ayın 16'sında 10 Mayıs'a kadar da Merkür Koç burcunda seyahat edecek. Hal böyle olunca Merkür iletişim, ifade ve konuşmakla ilişkili biliyorsunuz ki Koç burcuna geçtiği anda düşünmeden birazcık konuşmak, hızlı karar almak, sabırsız ondan sonra olmak, zihnimizin sabırsız ondan sonra işlemeye başlaması, cesur söylemler, cesur açıklamalar içerisinde olacağımız bir süreci gösteriyor bize 10 Mayıs'a kadar özellikle. Bu dönem tabii ki biraz kelimeler kılıç kadar keskin olabilir. Tak diye ağzımızdan çıkar. Hiçbir süzgeçten geçmeyebilir. Düşünmeden söylediklerimiz özellikle sinirliyken veya çok böyle heyecanlı heyecanlı böyle konuşurken kelimelerin nereye gittiğini, ucunun bucağının nereye dokunacağını çok fazla böyle yönetemeyebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Ama tabii ki Merkür Koç ne yapar? Lafı dolandırmaz. Ne varsa tak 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 konuşur ve söyler. Kısa, öz, anlatır ve biter. Benim doğuştan, yani kendi doğum haritamda Merkür'üm Koç'ta. O yüzden genelde benim videolar daha böyle kısa, daha böyle özet, tık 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 anlatıp geçiyorum biliyorsunuz ki. Tabii ki sabır azalır Merkür Koç'ta olduğu zaman. Bunun yanı sıra çok hızlı fikir gelir, fikir üretir. Ama o fikirleri olgunlaştırmak için bir zamana ihtiyaç vardır. Merkür Koç bu zamanı yönetmekte zorlanabilir. Kendim de yönetmekte zaman zaman zorlanabiliyorum açıkçası. Bunun yanı sıra bir fikri savunmak için çok hevesli, çok ateşli bir şekilde o fikri savunur Merkür Koç süreci. 10 Mayıs'a kadar bizi birazcık daha böyle bir süreç bekliyor. Ama girişimcilik, satış, pazarlama, reklam, liderlik gerektiren durumlar ya da acil kriz yönetimiyle ilişkili konularda bu Merkür Koç süreci 10 Mayıs'a kadar bizlere çok fayda sağlayacak, bilginiz olsun. Biraz tabii ki karar alırken ister istemez biraz bencil bir yerden Koç ya da fikirlerimizin daha çocuksu ve eğlenceli bir yerden de ortaya çıkması olasıdır. Peki ne var bu hafta başka? Hemen Merkür'ün Koç burcuna geçmesinden sonra Cuma günü Mars Aslan Burcu'na geçiş yapacak sevgili arkadaşlar. Yine önemli bir geçiş Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesi. 17 Haziran'a kadar Mars Aslan Burcu'nda seyahat edecek sevgili arkadaşlar. Mars Aslan'la ilgili ayrı bir video çekeceğim size. Çünkü dünya ve Türkiye üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Çünkü Mars, astrolojinin ikinci küçük kötücülü. Bir tane büyük kötücülü var Satürn. İkincisi de Mars, küçük malefik olarak geçiyor. Kötücül olarak geçiyor. Tabii ama Mars Aslan bireysel anlamda birazcık böyle şov başlasın diyeceğiz aslında. Hem Merkür Koç hem Mars Aslan biraz ateş elementinin yükseldiği bir süreç. O yüzden de biraz böyle yangınlar mangınlar falan dikkatli olmakta fayda var. Neyse. Mars tabii ki Aslan Burcu'na geçtiği vakit ne yapmak isteyeceğiz? Fark edilmek isteyeceğiz. Ben buradayım demek isteyeceğiz. Beni gör demek isteyeceğiz aslında. Daha fazla aktif olmak isteyeceğiz. Parlamak isteyeceğiz. Ondan sonra beğenilmek isteyeceğiz daha fazla. Beğenilme yarışına da girebiliriz Mars Aslan Burcu'ndayken. Özgüvenin artacağı bir süreç olacaktır Mars Aslan süreci. Eleştirilere kapalı olacağımız bir süreçtir. Aslan, Mars birleştiği zaman sen şöyle yaptın, sen böylesin, saçın burası şöyle, aman göğsün kaydı, aman kıyafetin uymadı falan, aman. Hiç kimseyi eleştirmeyin 17 Haziran'a kadar arkadaşlar. Gerçekten neyle karşılaşacağınızı tahmin bile edemeyebilirsiniz. Nasıl tepkilerle ya da sonradan gelebilir o tepkiler. Hemen o anda gelmese ama gerçi Mars Aslan'da ateş grubu işte her anda gelebilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Hani sen bana bunu nasıl söylersin gibi böyle çıkışlarla karşılaşabilirsiniz çünkü bu süreçte. Tabii ki olumlu tarafından bakacak olursak eğer böyle kalbin daha cesur davranması, aşk meşk işlerinde daha böyle cesur adımlar atmayı getirir 17 Haziran'a kadar Mars'ın Aslan Burcu'nda seyahat etmesi. Sevgiyi böyle haykırmak, göstermek, ortaya koymak, şova dönüştürmek, hatta sevgiyi, aşkı kalpten geçenleri çok daha kolay olacaktır. Mars Aslan süreci özellikle sanat, tasarım, spor, organizasyon, liderlik, çocuklarla ilgili işlerle ilgilenen kişiler için işlerini hızlandıracak olan bir süreç olacaktır arkadaşlar. Bir şeyler üretmek, yaratmak, sunmak, bunlar için çok güzel bir süreçtir Mars Aslan süreci. Özgünlük, orijinallik ya da bir işin hatta bak benim imzam var, ben yaptım, benim sayemde oldu falan, bu modlara geçmek çok olası. Tabii ki aşırıya kaçma eğilim var Mars Aslan'da. Çok mütevazı olamayacağız. Tabii ki tahmin edersiniz ki az önce vermiş olduğum örneklerden de. Başkalarının parlamasına da izin vereceğimiz bir zamandır. Motive edeceğiz. Hadi yaparsın, edersin koçum, süpersin. Hadi bunu en iyi sen yaparsın falan. Başka insanlara da rahatlıkla moral ve motivasyon verebiliriz 17 Haziran'a kadar. Spora başlamak, Dansa başlamak için çok güzel bir süreçtir. Tiyatro ile ilgili eğitimler almayı düşünüyorsanız drama, tiyatro, dans, şov, organizasyon işleri acayip hızlanmaya başlar. 17 Haziran'a kadar Mars Aslan sürecinde. Çok böyle gümbür gümbür böyle aşklar, Venüs Retrosu da bitti ya, artık o aşklar böyle gümbür gümbür yaşanmaya başlar sevgili arkadaşlar. Güzeldir. Şimdi Mars Aslan'a geçiyor. Fakat geçer geçmez Neptün'le güzel bir kontak yapacak. O yüzden de aslında böyle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, hatta Pazartesi'yi bile önümüzdeki haftanın katabilirsiniz. Mars <clears throat> Neptün üçgeni ondan sonra tetiklenecek. Bu arada hemen ufak bir bilgi. Öksüremiyorum, hapşıramıyorum, hıçkıramıyorum, gülemiyorum, kahkaha atamıyorum. Çünkü şuradan bir kesik olduğu için bunları yaptığım anda böyle yani feci bir can acısı geliyor. Neyse, Mars Neptün üçgeniyle de şunlar meydana gelecek hafta Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi özellikle. Harekete geçmeden önce hissedeceğiz. Aa evet, böyle ben bunu şöyle yaparsam daha iyi olur. Ama burada mantık yok, sezgi var. Merkür de Koç'ta zaten, mantık yok zaten. Ondan sonra <clears throat> daha fazla böyle sezgilerimizle yolumuzu bulacağımız bir süreç gibi düşünebilirsiniz bunu. İlham dolu olmaya başlayacağız. Ondan sonra içimizden geldiği gibi davranmak isteyeceğiz. Yaratıcı işler için çok güzeldir. Mesela bir fikir, bir düşünce, bir ideal için kendimizi adayıp savunabiliriz. Delicesine savunabiliriz bu Mars-Neptün kontağında. Müzik, dans, şiir, film, tiyatro, yaratıcı alanlar için çok iyidir. Mars-Neptün kontağı. Ondan sonra biz yaptık duygusu biraz ortaya çıkabilir bu Mars-Neptün kontağı içerisinde. Daha böyle kolektifle çalışmak, başkalarına yardım etmek, yardım almak için de böyle çok böyle tatlı ve çok da böyle güzel bir süreçtir Mars Aslan süreci. Yardıma ihtiyacı olan biri vardır, hemen yardım edilir. Ya da böyle toplumsal böyle yardım organizasyonları vardır. Buralarda aktif görevler almak isterseniz iyi bir süreçtir arkadaşlar. Tatlıdır. Biraz tembellik getirebilir, dikkat. Aşk meşk için çok güzeldir. Bu hafta bu aşk için güzel bir hafta ya baktığımızda. Bu Venüs retro bitiyor. Mars Aslan'a geçiyor. Neptün'e güzel kontağı var falan filan. Hani böyle çok <coughs> süreç birazcık daha aşk, meşk, sevgi, barış bunlar için tatlı bir zamanda olacağımızı gösteriyor. Daha uzlaştırmacı bir taraftan olacağımızı gösteriyor. Beğendiğimiz insanlara da çok rahat açılabileceğimiz bir süreci açıkçası bize anlatıyor. Başka ne var derseniz bu hafta eğer hemen söylüyorum.
Güneş de Boğa burcuna geçiyor artık. Güneş Koç'tan çıkıyor. Ne zaman olacak bu da? 19 Nisan Cumartesi günü Güneş Boğa'ya geçiyor. Güzel bir süreçtir Güneş'in Boğa'ya geçmesi. Bir aylık şimdiden bütün Boğa burçlarının doğum günleri kutlu olsun, ben dahil olmak üzere. Tabii ki biraz ne yapıyoruz Güneş Boğa'da? Keyif, haz, mutluluk, yiyelim, içelim. Ondan sonra güzelleşelim. Para kazanalım. Paramızın kıymetini bilelim. Yatırım yapalım. Güneş Boğa bir ay boyunca bunlar için iyi zamandır. Temkinli hareket etmek, güvenli alanlar oluşturmak, güvenle ondan sonra böyle dolu adımlar atmak için de tatlı ve iyi bir süreçtir. Yine boğa tabii ki otomatik olarak sahip olmakla alakalıdır. En çok böyle alışveriş yapacağımız süreci anlatabilir bize. Ya da bir şeylere sahip olmak isteriz. Benim deriz. Benim duygusu daha fazla ondan sonra ortaya çıkmaya başlar aslında. Daha yavaş ama sağlamcı yolları tercih etmeye başlarız. Cumartesi itibariyle Güneş'in Boğa burcuna geçmesiyle birlikte ver yesin, ört uyusun, bak ölmesin modudur Boğa. Üretken de bir zamandır aslına bakarsanız. Daha böyle keyifli yaşamak, üretmek, yazayım, çizeyim, üreteyim, bir şeyler planlayayım, organize edeyim. Güneş Boğa için çok böyle tatlı, iyi bir süreçtir. Tabii ki toprak süreci. Bol bol toprak kanın, toprakla vakit geçirin, bir şeyler dikin, biçin, saksı, işte bir orman yürüyüşleri, piknik vesaire. Toprakla ilgili aklınıza gelecek her türlü şey yapmak için de aslında tatlı ve iyi zamandır. Orta uzun vadeli yatırımlar yapmak açısından da Güneş Boğa süreci çok tatlı bir süreçtir bu bir aylık süreç içerisinde. Ah, yoruldum valla. Neyse, bu hafta böyle bir süreç bizleri bekliyor arkadaşlar. Benden şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.